Hoş geldiniz. Ben Havva Nur Çambel, İnkılap Tarihi öğretmeniyim. Bugün birlikte Atatürk ilke ve inkılapları ile ilgili soru çözeceğiz. Birinci soruya baktığımız zaman bize Atatürk milliyetçiliğinde milli birlik ve beraberliği güçlendiren unsurlar şunlardır demiş. Milli kültür, Türklük şuuru, manevi değerler ve din birliği. Bunlardan kaç tanesinin yazılabileceğini soruyor. Milli kültür dediğim e, dil ve e, tarih olduğu için, bu beni yansıttığı için milli birlik ve beraberliğimi güçlendirir. Türklük şuuru yine Türk bilinci, e, bu da yine benim milli birlik ve beraberliğimi güçlendirir. Manevi değerler, e, dostluk, kardeşlik, yardımseverlik anlamına gelir. Din birliği dediğim zaman ben sanki e, benim dinimi benimsemeyen insana yardımsever olmayacakmışım gibi algılandığı için, ki milliyetçilikte hatırlarsanız ırkçılık yoktu. Bu yüzden din birliğini almayacağız. Cevabımız Ceyhan olacak. Evet, diğer bir soruya geçtiğimiz zaman. İkinci sorumuz Mustafa Kemal'in bir sözüyle başlıyoruz. Milliyetçilik ilkesi doğrultusunda aşağıdakilerden hangisinin hedeflenmesini istemiştir diyor. Büyük devletler kuran atalarımız büyük ve kapsamlı medeniyetlere de sahip olmuştur. Bunları aramak, incelemek, Türklüğe ve dünyaya bildirmek bizim için bir borçtur diyor. Baktığım zaman kültür ve uygarlığımdan bahsettiği için, medeniyetimden bahsettiği için cevabım e, Denizli olacak. Tarihsel gerçeklerle yüzleşme, bununla ilgili bir konu yok. Türk kültürünün sadece Türk milleti tarafından araştırılması gerektiğini de vurgulamıyor. Türk uygarlığının bütün uygarlıklardan üstün olduğunun kanıtlanması. Biz üstünlük esasında değildik. Bu yüzden cevabımız tarihimizin önemsenerek kültür ve uygarlığımızın incelenmesini istemek olacaktır. Evet, diğer bir soruma geçtiğimiz zaman Atatürk'ün milli fikir ve düşüncelerini etki eden evrensel gelişme aşağıdakilerden hangisidir diyor. E, baktığımız zaman bu soruya Fransız İhtilali ile hatırlarsanız milliyetçilik, hürriyet ve adalet kavramları ortaya çıkmıştı. Sanayi, e, sanayi inkılabı sömürgecilik yarışına hız kazandırmıştı. Bu ekonomiyle ilgiliydi. Milli fikir ve düşünce dediği için cevabımız Fransız İhtilali olacak.
Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Bu bilgiye göre Atatürk'ün milliyetçilik anlayışı aşağıdakilerden hangisinin hedef olarak benimsememiştir diyor. Milliyetçilik deyince aklınıza ırkçılık gelmeyecekti hatırlarsanız. Irkçılık, bölücülük ve ayrımcılık yapmaz demiştik arkadaşlar milliyetçilik ilkesi. Bu yüzden paragrafa da bakalım. Ne diyor? Uluslararası ilişkilerde bütün çağdaş milletlere paralel ve onlarla uyum içinde. Uyum içinde dediği için barışçıl diyeceğim. E, ilerleme ve gelişme dediği için inkılapçılık diyeceğim. Bağımsızlığı zaten bana veriyor. Dediğim gibi ırkçılık yapmıyordu. Bu yüzden cevabım Bursa olacak. Beşinci sorudayız. Yukarıdaki paragraf okunduğunda seçeneklerde yer alan hangi Atatürk ilkelerinin milliyetçilik kavramını desteklediği ön plana çıkmaktadır? Bakın size soruları çözerken kavramlara dikkat etmeniz gerektiğini vurgulamıştım. Tekrar vurguluyorum arkadaşlar. Bazı kavramlar zaten beni o ilkeye götürecek. Bu soruda da baktığımız zaman din ve mezhep ayrımcılığına karşı dediği için laiklik e, ve sınıf kavgasını reddeder. Yani eşitlik anlamında vurgulanıyor burası. Eşitlik dediği için de cevabım halkçılık olacak. Bu yüzden bu paragraftan ben laiklik ve halkçılık ilkelerini çıkarabiliyorum. Altıncı sorumuza baktığımız zaman aşağıdakilerden hangisi Atatürk milliyetçiliğinin özellikleri arasında yer almaz? Az önce söylemiştik. Milliyetçilikte birleştirici ve bütünleştiricidir, barışçı ve insancıldır, duygu ve düşünce birliğine önem verir. Ancak söylediğimiz gibi üstün ırk anlayışı yoktur. Yani zaten ırkçılık yok. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktır. Diğer bir sorumuza baktığımız zaman Mustafa Kemal'in aşağıdaki cümlelerinden hangisi milliyetçilik anlayışıyla yakından ilgilidir diyor. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Şimdi bu soruya baktığım zaman bana ilim dediği için bu gelişmedir ve bu yüzden bu inkılapçılıktır. Egemenlik kayıtsız şartsız milletin dediği için yönetim söz konusu, bu cumhuriyetçilik olacak. Milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Bu eğitimle ilgili bir düşüncem. Milli benliğini bilmeyen, yani kendi değerlerini kendi değerlerini bilmeyen milletler başka milletlere yem olurlar dediği için cevabım Denizli olacaktır.
Diğer bir sorumuz, sekizinci sorumuz. Aşağıdaki öğrencilerden hangisinin söylediği inkılap milliyetçilik ilkesinin farklı bir alana etkisini örnek gösterebilir? Lütfen dikkat edin, hepsi milliyetçilikle ilgili ama bana farklı bir alan diyor arkadaşlar. Kabotaj Kanunu'nun kabul edilmesi. Bu benim ekonomi alanıma girer. Çünkü ben işletmelerimi, limanlarımı Türkleştiriyordum. Yabancıların elinden alıyordum hatırlarsanız. Ee, baktığım zaman Türk parasının değerinin korunması yine ekonomi. Kapitülasyonların kaldırılması bağımsızlık anlamında bir adım atıyorum. Ve yine ekonomi. Ancak Türk Dil Kurumu dediği zaman bu eğitim ve kültürel alanda yapılan bir inkılaptır arkadaşlar. Yeniliktir. O yüzden cevabım Bursa olacaktır. Soru dokuzdayız. Atatürk milliyetçiliği toplumun din ve mezhep esasına göre bölünmesini reddetmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türk toplumunun Atatürk'ün milliyetçilik anlayışı çerçevesinde birleştiğini kanıtlar niteliktedir diyor. Yani bana buna karşı bir tepki göstermemi istiyor. Menemen olayı dediğimiz olay şudur. yirmi üç Aralık bin dokuz yüz otuz tarihinde gerçekleşmiştir. İzmir'in Menemen ilçesinde askerliğini yedek subay olarak yapmakta olan öğretmen Kubilay'ın ve yardımına koşan e, bekçiler Hasan ve Şevki'nin şeriat isteyen, yani şeriat derken dinsel kuralları geri isteyenler, yani İslam hukukunu geri isteyenler tarafından e, Kubilay ve bekçiler öldürülüyor. Buna karşı da, bu Menemen olayına karşı da büyük bir tepki gösteriliyor. Din ve mezhep dediğim için, yani İslam hukuku dediğim için buna karşı bir tepki var. Bu yüzden cevabım Adana olacaktır arkadaşlar. onuncu sorumuza baktığımız zaman aşağıdaki öğrencilerden hangisinin hazırladığı pankarttaki ifade Atatürk milliyetçiliğinin gerçekleştirmeyi hedeflediği esaslar arasında yer almaz? Atatürk milliyetçiliğinde zaten demokrasi var çünkü demokrasi eşitlikti. Bağımsızlık var. E zaten bağımsızlık bunun temeliydi arkadaşlar çünkü ben başka bir ülkeye bağlı olmayacağım ki hangi kavramı kullanabileyim? Milliyetçilik kavramını kullanabileyim. Aynı zamanda milli egemenlik, halkımın söz hakkına sahip olmasıydı. Nerede? Yönetimde. O zaman bunu da söyleyebilirim. Ancak Türk cihan hakimiyeti dediği olay dünya hakimiyetidir.
Dünya hakimiyeti. E, baktığım zaman ben milliyetçilikte dünyaya hakim olma gibi bir düşüncem var mı? Yok. Bu yüzden cevabım Bursa olacak. Evet, verilen diyagramın tamamlanması için soru işareti ile gösterilen bölüme aşağıdakilerden hangisi getirilemez diyor arkadaşlar. Karma eğitim sistemine geçilmesi nasıl bir eğitim sistemiydi bu? Kız ve erkeğin bir arada olmasıydı, yani okuması. Eğitim dediği için milli eğitim anlayışıyla uyuşur. Dil Tarih Coğrafya Fakültesi, bu da eğitim. Bu yüzden bu da uyuşur. Harf inkılabının kabul edilmesi, yeni harflerine geçilmesi ve okuma yazma oranının arttırılmak istenmesi tabii ki de milli eğitim anlayışıyla uyuşur. Ancak tekke ve zaviyelerin kapatılması. Hatırlarsanız tekke ve zaviye dediğim yerler tarikatların toplanma yeriydi. Tarikatların toplanma yeri olduğu için bu laiklik ilkemle uyuşacak arkadaşlar. Eğitim vermiyor. Bu yüzden Bursa'yı söyleyemem. on ikinci sorudayız. Verilen gazete haberindeki birlik ve beraberlik anlayışı aşağıdaki Atatürk, Atatürk ilkelerinden hangisiyle yakından ilgilidir diyor. Türkiye tek yürek oldu. Buradaki tek yürek oldu kısmı beni ilgilendirir arkadaşlar. Yani burada ne var? Milli birlik ve beraberlik. O zaman aklınıza hangi ilke gelecek? Milliyetçilik. Devletçilik e, şu şekilde aklınıza gelmiş olabilir, olabilir. İş adamından emeklisine Van depreminin yaralarını sarmak için çalışıyor diyor. Ama herkesin burada birlik ve beraberlik içinde olduğu vurgulanıyor. Bana burada hiçbir şekilde ekonomi anlamında bir şeyden bahsetmiyor. Bu yüzden cevabımız Ceyhan. Evet, diğer bir testimize geçiyoruz. Atatürk ilkelerinden bazıları şunlardır. Bana sorduğu soruda ilkelerden hangilerinin yönetime eşit katılım hakkıyla doğrudan ilişkisi vardır diyor.
Yani baktığım zaman yönetimle ve eşitlikle bağdaştıracağım. Halkçılık ilkesinde hatırlarsanız şöyle konuşmuştuk. Halkın tamamını yönetime katar demiştik. O zaman eşit miyiz? Evet. Nereye katıyoruz? Yönetime. O zaman bunu alabilirim. E zaten cumhuriyetçilik halkın kendi kendini yönetmesi demekti. Yani egemenliğin yönetim olarak halkta bulunması demekti. E o zaman baktığım zaman yine az önce söylediğim cümleye gidiyorum. Halkın tamamını yönetime katar. Bu yüzden cevabım Denizli olacaktır. İkinci soruma geliyorum. Atatürk halkçılık deyimini Türk toplumuna vermek istediği yeni sosyal ve ekonomik düzeni ifade etmek için kullanmıştır diyor. Bana parçada ifade edilenlerden hangisi arasında anlam bütünlüğü kurulamaz diyor arkadaşlar. Sınıf mücadelesini reddetmek ve çeşitli sosyal gruplar arasında iş bölümü ve dayanışmayı arttırmak ana prensipler arasındadır. Halkçılığın bu içeriği demokrasi anlayışının bir sonucudur diyor. Yani bana sürekli vurguladığı şey eşitlik. O zaman eşitlik vurgulamayacak, eşitliğe karşı ayrımcılıktan bahsedecek bana. O yüzden o şıkkı arayacağım. Baktığım zaman belirli kesimlerin kalkınmasını amaçlar. E, belirliyse o zaman eşitlik var mı burada? Yok. O zaman cevabım Bursa olacak. Beşinci sorudayız. Pardon, üçe geçelim. Gayemiz sınıf mücadelesi yerine sosyal dayanışmayı sağlamaktır. Biz atamızın bu fikrini ilelebet koruyacağız, toplumsal adaletten vazgeçmeyecek, ayrılıkçı fikirlere devamlı karşı çıkacağız diyor. Baktığım zaman Atatürk'e verdiği cevap ile bağdaşmaz diyor e, öğrencilerin, çocukların verdiği cevap. Şimdi baktığım zaman eşitçilikten bahsedecek arkadaşlar bana. O yüzden eşitlikçilikten bahseden sosyal devlet, halkın ihtiyacını gözeten devletti. Ayrıcalık bildiren ünvanları kaldırmam yine eşitliktir. Herkesin kanun önünde eşit olması zaten burada vurguluyor. Ama kapitülasyonların yaygınlaştırılması benim neyimi zedeler? Bağımsızlığımı. Bu yüzden bununla bağdaşmayan cevabım Adana olacaktır. Dördüncü sorum, yukarıda verilenlerden kaç tanesi halkçılık ilkesiyle ilgili yeniliklerdendir diyor. Yeniliklerdir. Aşar vergisinin kaldırılması. Hatırlarsanız aşar vergisi e, köylüye veri, e, köylüden alınan bir vergiydi ve bu kaldırıldı. Bunun üzerine eşitlik anlamında konuştuk ve bu halkçılık ilkesini kapsar.
Millet mektepleri dediğimiz mekteplerde ise arkadaşlar yetişkinlere de e, yetişkinlere yeni harfler tanıtılıyor ve burada yetişkinlere okuma yazma öğretiliyor. E, o zaman ben halkın tümüne okuma yazmamı öğretmeye çalışıyorum. Aynı zamanda ben okuma yazma adına bir seferberliğe mi girişmiş oluyorum? Evet. Bu yüzden halkın tamamını eğitim konusunda, yeni harflerin öğretilmesi konusunda destek verdiğim için halkçılık ilkesiyle bağdaşacak ve bu yüzden cevabım Bursa olacak. Şimdi beşinci sorudayız. Evet, özellikleri verilen Atatürk ilkesi aşağıdakilerden hangisidir? Ayrımcılığa karşı bütün millet bireylerinin yasa önünde eşitliği esasına dayanıyor ve milli gelirin adaletli bir şekilde dağıtılması esas. Baktığın zaman bana vurguladığı her şey eşitlik ve eşitlik kelimesinden hangi ilkeyi çıkarıyorduk hatırlarsanız halkçılık olacak. Devletçilik, ekonomi, cumhuriyetçilik, siyasi, milliyetçilik ise bağımsızlık temeliydi. Bu yüzden cevabım Ceyhan yani halkçılık. Altıncı sorudayız. Aşağıdaki kanunlardan hangisi halkçılık ilkesinin topluma kazandırmayı amaçladığı esaslarla ilgilidir? Hıyaneti Vataniye Kanunu, hatırlarsanız arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklanmalar olmuştu. Bu ayaklanmalar sonucunda vatana ihanet edenler cezalandırılacaktı bu kanun ile ve bu kanunun sonrasında da İstiklal Mahkemelerinde yargılanacaklardı. Başkomutanlık Kanunu ise Mustafa Kemal'e Kütahya Eskişehir Savaşları'ndan sonra yasama, yürütme ve yargı yetkilerinin verilmesidir. Güçler Birliği diyorduk buna. Hatta neden veriliyordu? Normalde e, olağanüstü bir durum olma, olması gerekiyordu ve bu durumda zaten savaş döneminde ol, olunduğu için hızlı karar alıp bunu da hızlı bir şekilde uygulamak istiyorduk. Baktığım zaman soyadı kanunu. Soyadı kanunu ünvanların olumlu ya da olumsuz ayrımcılığını ortadan kaldırmak için çıkarılıyor. Yani devlet işlerinde, tapu, nüfus işlerinde e, bu alanlarda yaşanan karışıklığı sona erdirmek var. E, baktığım zaman soyadı kanunu halk için yapıyorum ve aynı zamanda herkesin e, eşit bir şekilde olduğunu göstermek istiyorum. Çünkü olumlu ya da olumsuz ünvanları sona erdiriyorum. Bu yüzden cevabım Ceyhan olacak, soyadı kanunu. Bir sonraki soruma baktığım zaman Atatürk'ün ayrıntılarıyla ortaya koyduğu halkçılık ilkesi verilen milli güç unsurlarından hangileriyle ilişkilendirilebilir? Şöyle düşünüyorsunuz. Halkçılıkta her alanda mı eşitlik vardı? Evet. Her alanda devlet halkın ihtiyacını ne yapıyordu arkadaşlar? Karşılıyordu. E, o zaman bu sosyal kültürel alanda olacak, ekonomik alanda olacak ve siyasi alanda olacak. Bu yüzden üçü de doğrudur. Bu yüzden cevabım bir, iki ve üçtür. Diğer bir sorum. Aşağıdaki öğrencilerden hangisinin sözleri halkçılık ilkesinin Türk toplumundaki olumlu etkilerine örnek gösterilemez? A şıkkında kılık kıyafet anlayışında değişiklikler yaşanmıştır. Doğru ve olumlu. Ekonomik yaşama kadınların katkısı artmıştır. Doğru ve olumlu çünkü artık çalışma hakkına sahiplerdi, eşitlik vardı. Toplumun tüm kesimlerinin eğitim alma hakkı yasalarla koruma altına alınmıştır. Olumlu. Tekke ve zaviyelerin kapatılmasına karşı bir takım isyanlar meydana gelmiştir. Bu isyan diyorsa bu benim için olumsuz olacak. Çünkü tekke ve zaviyelerin kapatılmasına karşı olanlar var. Ancak tekke ve zaviye neydi arkadaşlar? Tarikatların e, toplandığı yerlerdi ve bu da din istismar edilebilirdi. Bu amaçla kapatılmış ve laiklik ilkesiyle de özdeşiyordu hatırlarsak. Dokuzuncu sorudayız. Aşağıdaki siyasal alanda yapılan inkılaplardan hangisi Türk milletinin yönetime eşit bir şekilde katılmasının önünü açmıştır? Yani bana şunu demek istiyor arkadaşlar. Ben yönetim şeklimi Cumhuriyet olarak yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyeti ilan ederek geçtim. E, baktığım zaman eşit bir şekilde halkı tamamen yönetime kattım. O zaman buna önümü açan durum, yani bu engelin kalkması durumu tabii ki de saltanatın kaldırılması olacak. Çünkü saltanat kaldırıldıktan sonra Cumhuriyet ilan edildi. onuncu sorudayım. Diyagramda soru işaretiyle gösterilen bölüme aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangileri birlikte yazılabilir diyor. Milli egemenlik ve siyasal demokrasi vermiş arkadaşlar. Milli egemenlik halkın yönetimde söz sahibi olması, yani cumhuriyetçilikti. Siyasal demokrasi, demokrasi eşitlik getirir. Yani eşit bir yönetim mi getiriyor? Evet, bu yüzden de cevabım ne olacak? Halkçılık olacak. Cumhuriyetçilik ve halkçılık cevabım Bursa. on birinci sorudayım.
Atatürk'ün bu düşüncesi halkçılık ilkesinin aşağıdakilerden hangisiyle yakın ilişkisini ortaya koymaktadır diyor. Türkiye devleti bir halk devletidir, halkın devletidir. Geçmişteki kuruluşlar ise bir şahıs devleti idi, şahısların devleti idi. Baktığım zaman burada milli egemenlikten, yani ulusal egemenlikten bahsetmiş oluyor arkadaşlar. Şahıs devleti derken tek bir kişinin egemenliğinden bahsetmiş oluyordu. Yani bu monarşi, yani bizim saltanatlık sistemimizde. Bana burada halk devleti dediğim için, dediği için tabii ki de cevabımız ulusal egemenlik olacaktır. Ve son sorumuz, bin dokuz yüz otuz dört yılında çıkarılan kanunla ülkemizde ayrıcalık bildiren unvanların kullanılması yasaklanmıştır. Yapılan inkılabın aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisinin toplumda kabul görmesini kolaylaştırdığı savunulabilir diyor. Ayrıcalık bildiren unvanlar gittiyse ne gelmiştir? Eşitlik. Eşitlik deyince aklınıza ne gelecekti? Halkçılık. Bu yüzden cevabım Adana. Evet, sorularımıza burada son veriyoruz. Bir sonraki soru çözümünde ya da konu anlatımında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.